Günaydın.
Günaydın. Dur ben de geleyim. Günaydın. Evet.
Biraz önceki anekdot üzerine hemen bu videoyu çekiyoruz. Çünkü iki tane benzin bidonumuz var. 200, 145 kilometre yolumuz var. Benzin bidonlarından bir an önce kurtulmak istiyoruz. Ve tabii ki onları eğer ulaşırsak Hani'de boşaltmak istiyoruz. Tabii ikisi de yarım yarım boşalınca Özhan dedi ki yarım yarım çok çalkalan abi. Ben dedim birini boşaltalım. İkişer buçuk. Ötekini de yazı tura atarız. Kim kazanırsa o taşımaz, öteki taşır dedim. Ben çok şanssızım abi çünkü kaçta kazandım dedi. Ve arkasından gitar soloya girdi. <laughs> Şımarık.
Hadi görüşürüz. Uzun yol. Zor. Magadan. Açık. Niye izi bende çıkmıyor ya iz? Neyse çıkar şimdi.
Göstergemde şeyi sildin mi?
Gösterge Dakar stili şöyle elle silelim. Hadi tamam mı?
Hadi bakalım. Hayırlı yolculuk.
Hadi hayırlı yolculuk. Ayın kaçı bugün aga? 10'u. Çünkü Levent abinin yaş günü 10 Temmuz.
10 Temmuz.
Abi yaş günün kutlu olsun tekrardan.
Teşekkür ederim. Yaş günümüzü burada kutluyoruz.
Mutlu, sağlıklı, güzel bir hayat yaşa sevdiklerinle.
Amin. Amin. Cümlemize hep beraber.
Çok sağ ol. Onun da bakalım nerede olacağız. Levent abi bu yaş gününü nerede kutlayacak? Geçenlerde Toroslar'da kutlamıştı. Bakalım şimdi nerede kutlayacak bakacağız. Neyse ayın 10'u 10 Temmuz gününü hatırlamıyorum. Pazartesi herhalde bugün. Evet pazartesi.
Pazartesi.
Saat kaç? 9.30 civarı. Sıcaklık ne kadar bakalım. Sıcaklık rulmanlar 20'yi gösteriyor.
26.30.
İrtifa 744 metre. Ve Hani'ye doğru yola çıktık. Nova Çağra'dan. Çok güzel iki gün geçirdik burada. Türkiye'li Türkleri gördük. Özbek Türk'ü, Kırgız Türk'ü, Tacikleri gördük. Rönesans'ın şantiye evinde kaldık. Her şey çok güzeldi. Dinlendik. İşte benim kaynağı yaptırdık. Burası istasyonu. Geldiğimizde şunun önünde masum masum duruyorduk. Kodar Otel. Unutmayacağız seni Kodar Otel ve Kodar Restoran. Çok iyi ağırladı Türk arkadaşlar. Hayırlı yolculuklar abi.
Hayırlı yolculuklar. Novaya Çağra'dan çıktık, bir yarım saat falan oldu. Daha Novaya Çağra'nın çıkışındaki 2 kilometrelik asfaltı saymazsak direkt böyle bir yola girdik. İnanılmaz toz. Bazen önümüzü göremeyecek kadar sis gibi.
Ve nedense aldığımız 5 litre benzin sanki motorun dinamiğini tepeden tırnağa değiştirmiş gibi, motorlar acemi gibi kendimizi kasa kasa gidiyoruz. Çok ilginç. O kadarcık benzin nasıl fark edebiliyor böyle?
Recording.
Evet, kahraman.
Evet, şurada sağ tarafta donmuş bir bölge.
Мне под кожу бы, под кожу, мне запустить дельфинов стаю. Там у сопки у подножья, где я тебя настигаю. Ряжем мы полоски длинные, разветвляем юность.
Artık Yakutistan bölgesinde olduğumuz için de Oblast veya Kray neyse ona ne diyorlarsa bayağı bir permafrost görüyoruz etrafta, donmuş. Yani bu yerin altı tamamen donmuş durumda. Donmuş bir bataklık. Bak deyince bu tarafa bakacaksın bir saniyeliğine. Bak. Ay çok güzeldi.
Mal gibi baktım ama var ya.
Recording.
Açayım.
Evet, 1200 metrelerden geçiyoruz. Açtım ben Hasan. Hem sağımızda hem solumuzda onlarca böyle küçük küçük minik göller var. BAM'daki en güzel, en güzel yolda sürüyoruz şu anda. Bu bana bir doğum günü hediyesi olarak düşünülmüş bence.
Так зеленые, красивые остаются с нами рядом. Тонешь, тонешь, не потонешь. Ты сломаешься однажды. Может, выпьешь яда, слежешь дважды, знаешь. Мне уже.
Khani'ye geldik. Khani Köprüsü'nde geçtik, şehir merkezine giren köprüyü. Şimdi şehir içine gidip yine barınacak bir yer bakacağız bugün için. Mümkünse bakkal çakkal bakacağız değil mi abi?
Evet.
Neredesin sen? Görsel temas kaybettik yine.
Evet.
Bekliyorum seni.
Geliyoruz.
Gölgede.
Sen çektiğince durdum, motoru durdurdum, tam şey yaptım.
Aa, kıyamam.
Tekrar çalıştım, çalıştım.
Abi ilk kez Tinda tabelası gördüm.
Gerçekten mi? Tamam.
Evet, Tinda tabelası ilk kez görüyoruz artık.
Öp öp öp.
Ona da mı sticker? Ona da mı sticker?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Khani sağ, Tinda solda.
Hatta durdurma motoru, böyle geçer, çat diye vur geç.
Bakalım boyum yetecek mi? Vallahi yetecek gibi.
Şu anda kayıttayım zaten ben.
Tamamdır.
Vay be, ilk defa Tinda tabelası görüyoruz ya.
Boru mu?
Demek ki buradan Tinda'ya yol var.
Demek ki buradan Tinda'ya gidiş var diyorsun.
İnsan mı ki?
Evet, ilk Tinda tabelasını gördük abi.
499.
500 kilometrenin de altına da düştük. Tinda'ya 500'den az var. Sağ sol serbest. Şimdilik serbest. İleride pek bir şey görünmüyor. Gel. Daha sağa dönünce kasabaya gireceğiz. Orada tekrar çekime devam ederiz.
Recording.
Dur oğlum, elim ayağıma dolaştı lan.
Abi çok haklısın. Ben de çok duygulandım ya. Adamın dediği çok beni etkiledi. Kadının yaptığı incelik tabii ki çok güzel de o daha çok sana ama adamın dediği çok etkiledi beni.
Tabii tabii.
Çok etkiledi abi. Çok güzel bir şey.
Çok.
Bu yüzden geziyoruz. Yani bizim amacımız barış.
Zaten adam çok eğitimli ve şey bir tipe benziyordu.
Savaş değil yani. Belli.
Bakımlı. Tamam mı bir de?
Evet, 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 evet.
Hiç öyle sefil bir adam değil yani.
Evet. Ekmeğimiz de var. Ha bak. Ama bize tam var şimdi full. 10 Temmuz 2023 Hani'den selamlar. Böyle bir ufak bir dizayn yaptık. Bunu niye yaptık? Bugün Levent abinin yaş günü. 40 ne 50 57 bitmiş, 58'e giriyor.
8. 58 bitmiş, 59'a giriyor arkadaş.
58 bitmiş, 59'a giriyor. Nice mutlu güzel yaşlıları olsun sevdikleriyle. Hep böyle güzel geçsin. Çok güzel bir gün.
Yok ya, 57 bitiyordu.
57, 58 içince 35'e kadar inersin sen. Onu kutlayalım dedik. Böyle Rusya'da Rus vodkasıyla kutlamaya başlayacağız. Sen ne diyorsun abi?
Ya burada bulunmak çok güzel. Çok değişik bir coğrafyada, çok değişik bir yerde doğum günümü kutluyorum ve yani hakikaten tarifsiz duygular içindeyim. Bir de özellikle Rus halkının
Bugün yine çok duygulandırdılar.
bizlere karşı yaptığı her jest bizi bir kez daha nasıl diyeyim, utandırıyor demeyeyim ama böyle ya evet, mahcup ediyorlar.
Mahcup.
Bugün resmen yani buraya geldik.
Sen anlat, ben şöyle bir göstereyim, anlat.
Tamam. Geldik, giriş yaptık. Burası 10, 15, 20 evlik ama tamamen herkes demiryoluna çalışıyor. Devlet daireleri var, bilmem ne var ama kimse giremiyor, edemiyor.
Herkes BAM için çalışıyor burada.
Herkes BAM demiryolu için çalışıyor. Çift hat bir demiryolu ve yenileştirme projeleri var. Girişte bir tane motosikletli adam duruyordu. Çok motosiklet var burada çünkü araba kullanmak çok zor. Çünkü yol bile yok. Bir tane cadde var şurada.
Benzinci yok, bir şey yok.
Benzinci yok, hiçbir şey yok. 3-4 tane bakkal var.
Önce bir yaş gününü kutlayalım, sonra devam et.
Devam edeceğim.
Nazdravya.
Nice yaşlara.
Sonra o adamlara yanaştık. O sırada başka adamlar...
Hakikaten yanaştık ama.
Ama geçip gitmiştik önce.
Sen bir şey dedin, burada kafe mi var, ne dedin?
Burada bir tabela var ya. Bunu tam göremedim. Çatal kaşık gibi ama değilmiş tabii de. Döndük geldik. Bir adam oturuyor böyle çocuğuyla beraber.
Motosikletin üstünde
Tabii KL 500 yollu.
efsane KL 500. Burada bir de yani.
Burada yol bile yok. Ondan sonra ona yanaştık. Otel sorduk. Yok dedi. Yemek yiyecek yer dedik. Yok dedi.
Yok dedi.
Ondan sonra
Başta bir şey yani Ruslar bir tepkili yaklaşıyor gibi geliyor sonra ama esas derdimi söyleyince
evet. Sonra ya ne oluyor soğuk soğuklar falan dedik. Sonra böyle adam iki kişi daha geldi oradan. Arkadan o devlet dairesi gibi bir yangın söndürme kulesi gibi bir yerden adamlar geldi falan.
ben şey yazdım sonra, kalabileceğimiz bir yer var mı? Ha, tabii.
Şu manzarayı da göstermek lazım.
Evet. Sibirya.
Evet arkadaki. Ondan sonra işte yemek yiyecek yer var mı?
Bam.
O yok bu yok falan. Kalacak yer peki bir yerde kalabilir miyiz? Hani böyle bir kulübe mulübe falan derken adam bir dakika dedi. Bir iki yere telefon etti. O diğerleri telefon ettiler falan dedi.
Tabii translator'la dönüyor bu arada işler.
Tabii. Google Translate. Thanks.
Tam böyle çevirmiyor, yazdıklarından bir şey anlamaya çalışıyoruz.
Ondan sonra tamam dedi. Bu binaya getirdi bizi.
Hem follow me dedi.
Önce beni takip. Ha, follow me dedi. Biz Kawasaki'nin arkasına takıldık. Zaten
Bir daha göstereyim şöyle binayı abi. Çok ilginç çünkü bunu da anlatacağız az sonra.
100 metre falan mesafe geldik. Bize böyle işte ikinci kata çıkardı. Hakikaten yönetim katı.
Şimdi şöyle dışı yeni kaplanmış alüminyum. Biz de tabii yeni bir şey sanıyoruz bu binaları. İçine bir girdik. Sovyet döneminden kalma. Hatta şuradaki kulübede şurada şimdi göremiyorsunuz belki ama az sonra yanına gideceğiz. 1987 yazıyor. Yani demek ki buralar 1987'de komünizm yıkılmadan, Sovyetler Birliği yıkılmadan yapılmış.
Evet.
Bu binanın da içi öyle. Dışını alüminyum dış cephe kaplaması yapıyorlar.
Giydiriyorlar evet.
İçerisi bildiğiniz Sovyetler Birliği dönemi yani. Az sonra çekeriz.
Ama durum şöyle. Bizi yukarı çıkardı. Odalara baktı. Bir tane oda işte kullanılmıyor şu anda herhalde.
Maxim'i çağırdı.
Ha Maxim. Bu bina sorumlusu olan Maxim'i çağırdı. Biz adamın kim olduğunu bilmiyoruz. İşte sonradan adını Vladimir olduğunu öğrendik.
Yiğit bir delikanlı.
Evet Maxim gelecek dedi. İşte Translator'la bize dedi ki Maxim gelecek, bina sorumlusu. Maxim geldi. Odaları dedi ki şurada yatabilirsiniz. Hakikaten pırıl pırıl. 15 tane falan yatak var içeride. Şurası duş dedi. Sıcak su standart her yerde. Şurası tuvalet dedi. Şöyle böyle.
Bu da dedi Lisa mı ne dedi? Neydi?
Ha sonra ha yok dedi, bir de kat görevliniz vardı Liza dedi.
Hanımefendi adı?
Bir tane kadın. Binada hiç kimse yok. İkimiz kalıyoruz. Ama bizim hizmetimizde bir kadın var. Neyse biraz sonra yaşlı bir teyzem geldi. Onunla falan da fotoğraf çekildik. Belki sonra şey de yaparız.
Üstüne bindiririm.
Bineriz. <laughs> Ondan sonra işte Liza ile tanıştık falan. Yolculuğumuzdan bahsettik. Biraz sohbet ettik. Sonra
Ben elle çamaşır şey yıkadım. Levent abi sıra bekliyor.
dur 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 bir dakika.
Ne?
Ondan sonra tamam dedik. Vladimir bize odada gösterdikten sonra dedi ki Liza sonra gelecek falan. Neyse onu da çıkarken gördük. Biz arkada follow me dedi yine.
Ya, doğru.
Götürdü bir meydana. Çok komik bir meydan ama. İnşallah yarın resmini çekeriz.
Meydan bile değil yani, evet.
5 tane kulübe var.
Kulübe. Harbiden kulübe.
Magazin sorduk biz. Magazin burada market demek.
Ya da bakkal. Magazin, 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 magazin dedi. Beşi de şey magazin.
5 magazin hep böyle.
Onları gösterdi. Sonra tekrar bize follow me dedi. Biz tekrar arkada harara motorlarla gidiyoruz. Bir tane eski böyle devlet su işleri misafirhanesi, demiryolları misafirhanesi falan gibi olan yerde bir demiryollarının misafirhanesi.
Devlet Demiryolları.
Yemekhaneye götürdü bizi. Masalar falan. İşte yemekler var. Ne var? Et, pilav.
Ne abi?
<laughs> Etli pilav ki bir yolculuğun değişmesi et pilav uyku olduğu için.
Etli pilav. Evet. Et pilav uyku.
Etli pilav, sarımsaklı bir lahana salatası, yanında kombuça çayı.
Çok güzeldi ya. Şunu tutar mısın biraz? Şunu veya sanaç.
İnanılmaz bir yemek yedik.
Hava hava.
Gerçekten yani
Soğuk su bir de soğuk su çok. Ya soğuk su yolda su tabii içiyoruz da suyu ölmemek için hani susuzluğumuz gitsin diye ama hep canımız soğuk su istiyor. Çünkü bu aralar hava çok sıcak. Bugün 38'de mi kaç? 30 kaç?
30, 36-38'e kadar çıktı.
36-38'e kadar çıktı sıcaklık yine.
Sonra yemeklerimizi yedik. İşte şu anda doğum günü kutluyoruz falan. Ben sonra oradaki
İnsanlar bize ilgi göstermeye başladı. Çok az insan var.
evet işte bir kadın yemeklerimizi servis yapan çok hoş bir hanımefendi.
5-6 kişi var ama
Dedi ki
biz şey dedik hesabı öderken falan Levent abinin yaş günü bugün dedim ben de böyle işte translator'la ama dedi. Happy birthday dedi İngilizce, çıktık hesabı ver.
yo yo ben kadına yazı yazdım. Dedim ki bu benim ne dedim, bir dakika, bugün benim doğum günüm ve bu benim doğum günüm en güzel yemeklerden biri dedim. Hakikaten öyle güzel geldi ki bu yolculuktan sonra.
Tabii canım ya.
Ondan sonra biz dışarı çıktık, bir sigara içelim. Sonra da motorlarımıza binelim gidelim diye. Evet, sonra biz dışarıda biraz oturalım. Çok terliydik hakikaten. Çocuk gibi terlemiştik.
Bayağı terledik ya.
Dedik şey bir Nazdrovya.
Nazrovya.
Neyse biz dışarıda sigara içerken Andre diye gerçekten beyefendi, muhtemelen mühendis falan burada. Bir beyefendi geldi. Sağlıklı, genç.
Bam treni geçiyordu, el sallıyoruz.
Bizimle sohbet etmeye başladı. Nereden geliyorsunuz, nereye gidiyorsunuz, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz falan filan. Bu seyahatteki en kaliteli sohbetlerimizden bir tanesiydi.
Çok entelektüel belli yani.
Evet, çok entelektüel bir insandı Andre diye. Onunla sohbet ettik. Bir kamelya böyle hani devlet misafirhanede olan böyle dışarıda çay içilen falan böyle bir, evet, bir kamelya böyle.
Çok 80'ler 70'ler ya. Çok güzel ya.
Çok güzel kamelya. İşte ondan sonra o kamelyanın altında sohbet ediyoruz. Translator'la birbirimize işte Öztan'la onlar daha çok sohbet ediyorlar. İşte birbirine yazıyor, o yazıyor ona, o yazıyor ona. Böyle sohbet, muhabbet devam ederken biraz sonra Olga geldi ve elinde bir tane yazı ve bir paket şeker.
Ama işte anlamadım.
Adını Olga yazıdan öğrendik tabii. Anlamadık önce. Bir kelime İngilizce bilmiyorlar.
El yazısıyla Google Translate ile çevirip üstüne Happy Birthday. Ne yazmış ya? Happy Birthday, Happiness, Health, Love. Mutluluk, sağlık ve aşk diliyorum. July 10th, 2023. Olga Mazanko ve imzalamış. Çok hoş, çok güzel. Yani hiç tanımadığımız, bir daha da hayatımızda görmeyeceğimiz
Sabah 7.20'de ayrılacağız bu zaten.
belki 7.20'de binip gideceğiz, işte misafirhanede kalıyoruz ama bunu yapmak zorunda değil. Bize çok güzel hizmet etti, çok güzel yemekler verdi ve güler yüzlü davrandı.
Güler yüz. Bu ince düşünce.
5 dakika bile görmedik kadını. Bir kağıda bunu yazıp getirmesi bir insanın gerçekten çok ince bir davranış. Herkese bu tip davranışlar yapması için, ilham olması için anlatıyorum. Yani gördüğünüz insanlara yazılar yazın.
Ve Rus halkının kalenderliği için.
Evet. Evet.
Bu arada biz Alex neydi adam? Vladimir miydi, Alexander mı?
Vladimir.
Vladimir'le sohbet ediyoruz. Çok bayağı bir sohbet ettik işte. Nasıl geldiniz? Niye geldiniz?
Andre ile mi? Oradaki.
Oradaki Andrei miydi ben?
Andre. Yarın gideceğim zannediyorum.
Evet. Neyse o sohbet, adam çok güzel şey yazdı. İşte biz halklar, yani sanırım bu Sovyet eğitim sistemini alan insanlarda daha çok var. Sovyetler zamanından. Biz halkız, biz kardeşiz. Türk halkına Rus halkından selam söyleyin dediler ki bu çok, bakın hala tüylerim diken diken. Çok ulvi bir laf bence. Biz hakikaten buraya halk için geldik yani.
Tabii tabii.
İşte politika, siyaset, ondan yani ve sonra çok küfür ettik savaşlara, kıyımlara, bu emperyalizmin yaptığı saldırılara çok üzüldük.
Kapitalizme, emperyalizme, paraya.
Çünkü hakikaten çok güzel duygular. Yani hiçliğin ortasındayız ve o insanlara muhtacız.
Evet, evet.
Hiçbir böbürlenme göstermeden bize, hiçbir burun kalkıklığı göstermeden
Yediriyorlar, içiriyorlar, duş aldırıyorlar.
teyze çayımızı getirdi. Duş aldılar.
Ha tabii tabii. Bu yemekler bitti. İşte Olga o şeyleri getirdi. Biz de bir fotoğraf çekilmek istedi. Eğer kahvaltı etmek isterseniz ben yarın sabah da buradayım dedi. Ama bizim zamanımız yok tabii, sabah erken kalkıp gideceğiz. Sonra otele döndük. Yani otel, <laughs> pardon.
Misafirhaneye.
Yattığımız yere döndük. Yarısı inşaat halinde falan.
Evet.
Çamaşırlarımızı Özhan elde yıkamaya başladı. O sırada Liza tabii odası var. Tek bizim için orada herhalde. Elde çamaşırlarını yıkadı. Biraz sonra kadın geldi hemen. Dedi makine var. Makinede yıkayın. Ve deterjanı getirdi.
Abi, çok sevimli bir teyze ya.
Şey yaptı.
Yani çok büyük bir irfan, ilim, kalenderlik ne derseniz deyin buna çok çok güzel bir kardeşlik.
Yani biz mi abartıyoruz bilmiyoruz ama
Ve burası 250 kişi var yok burada belki.
yoktur abicim. Yani biz mi abartıyoruz bilmiyoruz ama belki de BAM'ın verdiği bir şey bu.
150 kişi.
Çünkü gerçekten burası bir yokluk, bir dayanıklılık, bir dayanıklılık testi.
Ve yardımlaşmak zorundasın.
İnsanın kendi sınırları açısından hakikaten zor bir yol. Bugün 100 kilometresi gayet rahat bir madene giden yol olduğu için 50 kilometresi 300 kilometreye bedeldi.
Evet.
Yani saatte 7 kilometre ortalamayla yol almışız. Bu herhalde bir fikir verebilir. Yani bir motosikletle saatte 7 kilometre ortalamayla yol alabilmişiz. İnanılmaz bir şey.
Bu kadar. Yani
Ya bunu tek burada tabii yaşamadık. Yani bunu geçtiğimizde BAM
kapıdan girdiğimiz Vladikavkaz'dan buraya kadar negatif tek bir davranış görmeden ne yardım istiyorsak karşılığını alarak.
hiç yok. Ve daha çok BAM'da, çünkü burada insanlar birbirine muhtaç.
Ha. Yani
Bu şehirler, bu şehir değil bile değil, köyler, mezralar BAM için kurulmuş. Ve herkes burada BAM için çalışıyor. Biri işte enerjide çalışıyor, biri rayda çalışıyor, biri bir şey. Ve bunlar birbirine muhtaç ve bizim de muhtaç olduğumuzu anlıyorlar bunlar. Bizim de çaresiz olduğumuzu anlayıp hiçbir böbür, bak o çok mühim. Hiçbir böbürlenme göstermeden, hiçbir yabancı gibi davranmadan, kendi
bir daha dönüp bir şey istemeden, adımızı bile sormadan,
ne para, evet evet adımızı bile sormadan, nerelisiniz bile demeden.
demeden,
Ben hep bunu derim zaten.
yani abartıyor olabiliriz ama bu duygular içindeyiz.
Nazlı abi ya. Yok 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 yok.
Bunlar bizim duygularımız.
Yani Rus halkı çok gönlümüzü kazandı.
Ama eksik ama fazla. Evet.
Nazlı ya.
From Russia with love.
Yüce Rus halkını.
From Russia.
Evet, şu anda bir Sibirya Husky'sini, ama zor tabii. Özhan eliyle beslemeye çalışıyor ama inat ediyor. Bak, illa at diyor.
Korkma korkma, tamam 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 tamam, yapmayacağım, söz söz.
Aa, abi bak, yani gerçekten bu ilk kurdun köpek haline dönüşmesi hikayesi. Ama 5000 yıl önce falan. Bakalım, bu çok büyük sınav şimdi. Da ileri at onu. Vereyim iki tane eline. Ve mutlu son. İşte böyle.
Canımsın sen, canımsın, canım, canım, çok seni çok sevdim.
Harikasın sen be.
Eyes, eyes, just look in my eyes, just look in my eyes, and you will see Russian paradise. Eyes, it's your eyes and paradise. Just look in my eyes, and you will see Russian paradise.
Just look in my eyes and you will see Russian paradise. Just look in my eyes and you will see Russian paradise. Come on guys, just look in my eyes and you will see Russian paradise. Yeah. Just look in my eyes and you will see Russian paradise. Hello, my name is Vasya, I'm from Rostov-on-Don, and right now making rap on the microphone. I show you real hood, very, very bad hood. No shoes, no hole, and bad food. But this is my rooms, my truths, Adidas boots and kept Chicago Bulls. Cops wanna catch me every day and every night, but I am not afraid, I ain't smoke parliament light. Yesterday I installed Skype on my comp, but they cut off the light in my home. I'm not losing hope, it's better to live on this cold than go away and sell a soul. Somebody shot some brave heart, somebody little fish, somebody blood shark, somebody meet somebody and kill.